Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoyla karşınızdayım. Büyük gün geldi çattı, sabahın 6.45'inde Clash of Clans'ın ilk kısa animasyon filmi vizyona girdi diyebiliriz. Yayınladılar arkadaşlar. Lost&crowned Clash Short olarak vizyona girdi. 2 saat önce yayınlandı ve 2 saatte de 463.000 görüntülenme oldu. Sonrasında Twitter'da, Instagram'dan da paylaşımlar yaptı Supercell resmi hesaplarından. Şimdi oradaki fikirleri, düşünceleri, milletin yakalamış olduğu ayrıntıları okuyacağız. Onlara bakacağız. Filmi izleyeceğiz. Sonrasında sizlerden beklediğim ayrıntıları, yakaladığınız ayrıntıları bu videonun altına yorum olarak bekliyorum. Neler gelebilir? Videoda gözünüze çarpan bir şey olursa mutlaka yazın arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Filmi ben bir tur izledim. Güzel olmuş. Değişik bir konsept yapmışlar. Değişik bir konu işlemişler. Bakalım siz beğenecek misiniz? Ve neler yakalayacaksınız? Onları da birlikte göreceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve ilk önce Twitter hesabına bir geçiş yapalım. Millet ne tahminlerde bulunmuş? Onlara bir bakalım. Nasıl tepkiler almış video? Onları bir okuyalım bakalım. Hadi başlayalım. Clash of Clans'ın resmi Twitter hesabındayız. Şöyle hemen tweet çevir dedim. Clash of Clans kısa filmi yayında Peter ve Larry kardeşlerin maceralarını takip edin. Bir gece vardiyasında Kızıl Kral'ın tacını korumakla görevlendirilen kardeşçe kaos başlar. Animasyonlarda gördüğüm yeni gizli zirveler yakında klan güncellemesinde, klan savaşlarında geliyor demiş. Birincisi, Köy Binası 14'te yeni bir kuşatma atölyesi, kuşatma makinesi geliyor demiş. Yetimitleri ateşleyin veya lav yavruları ateş ruhları olarak geçiyor. Clash Royale'de onlar gelebilir veya süper birlik olarak da gelebilir demiş. Süper birlik olarak gelebileceğini tahmin etmiyorum. Süper birlik askerleri mevcut askerlerden geliyor şu anda. Ama yetimitleri ateşleme fikri fena değil ya da alev ruhları, ateş ruhları getirmek de değişik olabilir Clash of Clans'a. Bebe Elektro Ejderhası İnşaatçı Köyü 10'da geliyor olabilir demiş. Aynı fikirdeyim, inşaatçı üstünde bebek ejderhayı ben de bekliyorum. Elektro ejderhayı ben de bekliyorum. Bakalım başka fikirlere. Millet önümüzdeki hafta bir güncelleme bekliyor. Ben de açıkçası bekliyorum ama belli de olmaz. Biraz daha erteleyebilirler güncellemeyi.
Genel itibariyle yakın zamanda güncellemeyi bekleyen birçok kişi gördüm. Daha fazla yorum geldiğinde bakacağız Twitter'ın altına. Şimdi Clash of Clans köyü servis kalkıyor ve cadı da iskeletlerini şatoya, saraya gönderiyor. Peter Valeri de yola çıktı. Okul servisi gibi. Yeni kuşatma atölyesi dedikleri bu, yani gelebilir dedikleri 3 tane kaya balonunu bağlamışlar gibi. Sarayın çalışanlarını toplamışlar, servis çekiyor. Ama filmi gerçekten güzel yapmışlar. Ve Kırmızı Kral'ın sarayına geldiler. Kapıdan dev iskelet falan çıkıyor. İnşaatçılar yerleri süpürüyordu. Muhafızlar kapıyı kapattılar. Şöyle bakalım. Nöbet yerine gidiyorlar şu anda. Tabii baş belası ufak kardeş olarak kurgulanmış. O değil de ufak kardeşin alt çenesi de yok. Bak. Kral geliyor. Yeşil gözlü kral. Meraklı Melahat. Yani bu görevi bu kardeşi verirsen olay kaçınılmaz tabii. Heh. Koskoca kralın kapısı arızalı. Lan sarayda bir sürü inşaatçı var. Çağır yapsın işte. Kral gitti. Olaylar da şimdi başlıyor zaten. Heh. Kapı tekrardan açıldı. Bizimkisi durur mu? Abisinin dalgın olduğu bir sürede hop içeride.
İçerisi ganimet dolu tabi. Kupalar mupalar. Ve kralın tacı. Heh. Şimdi fark etti. Ve taca dokunuyordu. Diğeri aldı. Diğeri aslında bütün olayları fitilleyen hareketi abisi yaptı. O tacı oradan kaldırdığı anda ateş ve buz odaya salındı. Tacı yerine koyamadan kaçıyorlardı. Orada hemen bir cehennem kulesi devreye girdi. Hala tacı kafasına takmakla uğraşıyor. Ha, muhafızlar geliyor. Mutfağa inen asansör gibi bir şey. Ve orada bir alev ruhu, ateş ruhu. Prensin heykeli vardı orada da. Aşağıya iniyor. Sonrasında ateş ruhunu fırının içine atıyor. Büyük kardeş yine olayların başlamasına büyük sebep veriyor bak. Götürdü. Kömürlerin üstüne attı ateşi. Tabi onlar da ateş ruhu olarak fırından fırlayacaklar. Ve sarayın altını üstüne getiriyorlar şu anda. Her yeri cayır cayır yakıyorlar. Hala tacı kafasına takmakla uğraşıyor. Orada burası şey gibi böyle kraliyet hayaletinin görüntüsü oluyor elbiselerde. Patlayıcı deposuna girdiler. Her yer patlayıcı. Hava bombaları, güdümlü hava mayınları, roketler ve alev ruhları gelince de büyük patlama kaçınılmaz oluyor. Zaten kısa filmin adını da büyük patlama olarak koymuşlardı.
Hop. Kral. Prens miydi o? Prens sanırım. Aynen prens. Koç binicisi, prenses. Ve aşağıya düşerken yakalayamıyorlar yine. Sonrasında seke seke yine taç ilerliyor. Yakalayabildiğiniz ayrıntılar oldukça yazın arkadaşlar videonun altına yorum olarak. Şimdi ejderhaların yuvasına düştü taç. Etrafta bebe ejderler var. Elektro Dragon var. Baby Elektro Dragon var. Clash Royale'deki. Yani Clash of Clans'a gelirse gerçekten güzel olur, farklı olur. Tabii büyük kardeş çok sinirli. Onun gitmesini engellerken kolunu çıkarttı. Dokunma bana. Şimdi abisinin gönlünü almaya çalışacak. Bir bakıyor Larry yok. Nerede? Ejderhanın üstünde. Tacı almaya gidiyor. Ve ejderhanın midesini boyluyor. Ejderhaya bile rahat vermedi çocuk ya. Bak etrafta bebe ejderler var. Elektro ejderler var. Şehrin altını üstüne getirdiler. Yine de tacı kurtarmayı başardı. Yanık yunuk bir şekilde. Her tarafı iz içinde. Tacı yerine koymaya gidiyorlar. Büyük sürpriz zaten buradaki başlıyor.
Kral Mahmut Hoca gibi bekliyor iskeletleri. Tacı yerine koydular. Ve taç paramparça. <laughs> Asıl film burası. Dünyanın tacı varmış. Yani bir sürü olan taç yüzünden sarayı alt üst ettiler. Ve yerine yenisini koydu. Sonuç? Sonuç hüsran. Korumalıktan bulaşıkçılığa terfi ettiler. Restoranda hesabı ödemediğiniz zaman bulaşıkçılığa terfi ediyorsunuz da korumalıktan bulaşıkçılığa terfi etmek <laughs> enteresan. Güzel bir film olmuş. Yakalayabildiğiniz ayrıntılar varsa videonun altına yorum olarak bekliyorum arkadaşlar. Bakalım güncelleme ile ilgisi var mı kısa filmin? Onu da bekleyip göreceğiz. 1-2 hafta içerisinde ben de güncellemenin gelmesini bekliyorum. Benim fikrim güzel olmuş. Bakalım dediğim gibi güncelleme ile bir alakası var mı kısa filmin? Onu da izleyip bekleyip göreceğiz. Yenileri gelecektir. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Right this moment.